Merhaba hanımlar, hepiniz Oya Bohçam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel çıtı pıtı narin bir model göstereceğim. Şöyle pembe, mavi, kahverengi çiçekleri olan zemini beyaz bir yazmam var. Bu yazmama çok şık bir model paylaşacağım. Ee, kanalıma abone değilseniz eğer abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bildirim zilini aktif hale getirdiğinizde benim her gün atmış olduğum oya modellerimden anında haberdar olmuş olursunuz. Ee, şöyle dört yüz otuz dört numara bir yeşil kullanacağım çimenleri için. Çiçekler için de kırk iki numara kahverengi ipimi ve otuz üç numara pembe ipimi kullanacağım. Hemen hızlıca modelimizin yapılışına geçelim. Ben birazcık çimenimi işlemiştim. Şimdi sizlerle de yapalım. Ne kadar zincir çekmişim, ne kadar trabzan yapmışım. Hızlıca görelim. Şöyle çimenlerim bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi burada ilmeğimi ben başta ilmeğimi tutturdum tığlamama. Sonrasında örümcekle başladım. Şimdi sizlerle de örümcekle devam edelim. Çok büyük olmayacak bir örümcek yapıyorum arkadaşlar. Şu şekilde bir örümcek yaptım. İki kez tığıma ipimi doladım. İki tığlama atlıyorum. Üçüncü tığlamanın altından giriyorum. iki, iki, iki alarak çıktım. İki tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Yaptığım trabzanın altından girdim. iki, iki alarak çıktım. Bir kez baş aldım. iki, iki alarak çıktım. Bir kez baş aldım. iki, iki alarak çıktım. üç oldu. Dördüncü trabzanım. Beşinci trabzanım. Altıncı trabzanım. Altı tane bu şekilde trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Modelimin arka tarafını çevirdim. Yaptığım ilk trabzanımın arasından giriyorum. Yuvamı buraya sabitledim. Bir zincir çektim. Modelimin tekrar ön tarafını çevirdim. Şimdi buradaki yuvama dört tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Baş almadan yuvama girdim ve kapattım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Baş almadan yuvama girdim ve kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Baş almadan aynı yuvaya girdim. üç tane buradan yuva oluşturdum. Şimdi buradan sık iğne yaparak sonlandırıyorum yuvamı. iki, üç, dört tane de sonunda sık iğne yapıyorum. Bir tane zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. Örümceğimi bir, iki tığlama atlıyorum. Üçüncü tığlamamın altından baş almadan sabitliyorum. Bu şekilde. Bir tane zincir çektim. Bir tane zincir çekmiştim. Şimdi bir tane daha örümcek yapıyorum aynı boylarda. Örümceğimizi tığlamamıza göre ayarlayabiliriz. Benim tığlamalarım ikişer zincirlik. Ee, ona göre ayarlıyorum örümceklerimi. Çok geniş tutmuyorum. İki kez baş aldım. İki tığlama atlıyorum. Üçüncü tığlamamın altından girdim. iki, iki, iki alarak çıktım. İki tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Yaptığım trabzanın altından girdim. iki, iki alarak çıktım. iki, iki alarak çıktım. üç, dört, beş, altı. Bu şekilde altı tane trabzan yapıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Modelimin arka tarafını çevirdim. Yaptığımız ilk trabzanın arasından girdim. Kapattım. Bir zincir çektim. Ön tarafını tekrar çevirdim. Yaptığımız yuvaya birinci sık iğnem, ikinci sık iğnem, üçüncü sık iğnem, dördüncü sık iğnemi yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Yaptığımız yuvaya girdim ve kapattım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Yaptığım tığlamanın, pardon, yuvanın altından girdim. Kapattım. üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Yaptığım tığlamanın altından girdim ve kapattım. Bu şekilde üç tane yuva oluşturdum. Buradan aşağıya yine sık iğnemi yaparak iniyorum. bir, iki, üç, dördüncü sık iğnemi yaptım. Bir tane zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. bir, iki tığlama atlıyorum. Üçüncü tığlamanın altından girdim. Bu şekilde. Tekrar bir zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. İki kez baş aldım. İki tığlama atlıyorum. Üçüncü tığlamanın altından girdim. iki, iki, iki alarak çıkıyorum. Şöyle bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben yaptığım kısmı. Çimenimiz bu şekilde devam ediyor. Hemen hızlıca ben çiçeklerimi yapana geçmek istiyorum. Çiçeklerimiz çok kolay arkadaşlar. Herkesin kolaylıkla yapabileceği çiçeklerden. Minik minik çıtı pıtı oluyor. Yazmamızın dokusuna da çok güzel uyum sağlıyor. İlmeğimi oluşturuyorum. İlk çiçek yuvamdan baş almadan girdim. İpimi buraya sabitledim. dört tane zincir çekiyorum. Yaptığım yuvaya girdim. Aynı yuvaya. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aynı yuvaya girdim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aynı yuvaya girdim. Buradan bir sık iğne ile hemen ortadaki yuvaya giriyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim.
Ortadaki yuvama girdim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yuvama girdim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yuvama girdim. üç tane çiçek de buraya yapıyorum. Tekrar yandaki yuvaya bir sık iğne ile girdim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Son yuvama giriyorum artık. dört zincir çektim. Bu şekilde üç tane çiçek yuvası oluşturuyorum. Bir tane zincir çekip ipimi buradan kesiyorum. Şöyle düzelttiğimde çıtı pıtı narin bir model çıkıyor ortaya. Hemen kahverengi ipimle de bir tane daha yapayım. Evet arkadaşlar, şu kahverengi ipimi hızlıca sardım kamera arkasında. Yaptığım yuvadan girdim. İpimi buraya sabitledim. dört tane zincir çektim. Baş almadan battım. dört zincir çektim. Baş almadan girdim. dört zincir çektim. Baş almadan girdim. Bu şekilde üç tane yuva oluşturdum. Bir sık iğne ile ortaya giriyorum. dört zincirimi çektim. Ortadaki yuvama girdim. dört zincirimi çektim. Ortadaki yuvama girdim. dört zincir çektim. Ortadaki yuvama girdim. üç oldu. Hemen yandaki yuvaya girdim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Son yuvama girdim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Son yuvama girdim yine. dört zincir çektim. Son yuvama girdim. üç tane de burada yaptım. Şu şekilde. Bir tane zincir çekip ipimi kesiyorum. Çıtı pıtı narin bir model oluyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Daha sonra iplerini kesip yakacağım zaten.
Evet arkadaşlar, ben diğer iki çiçeğimi de yaptım. İplerimi de kestim, yaktım. Şu şekilde modelimiz. Şöyle biraz görüntümüz netleşirse. Bu şekilde çıtı pıtı narin bir model oldu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Bu yaptığım modellerimin yakın plan fotoğraflarını Instagram sayfama da bırakıyorum arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Kanalıma ücretsiz abone ol yazısını tıklayarak abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirdiğinizde benim her gün atmış olduğum oya modellerimden anında haberdar olmuş olursunuz. Bu videomu beğendiyseniz videomun altındaki beğen butonunu tıklayarak videomu beğenebilir ve yorumlarınızla da bana destek olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.